Anlaşmalı boşanma şartları nelerdir? Eşler arasında zaman içinde yaşanabilen sevgi, saygıda azalma, güven eksikliği, hakaret, aşağılama, şiddet ve aldatma gibi sorunlar evlilik birliğini çekilmez hale getirmektedir. Evlilik birliğinin bu gibi sebeplerle temelinden sarsılmış olması ile eşler boşanma yoluna gitmektedir. Çekişmeli boşanmaların anlaşmalı boşanmaya oranla her iki taraf ve varsa çocuklar için çok daha yıpratıcı olduğu bir gerçektir. Evlilik birliğinde her ne kadar sorun yaşanıyor olsa da tarafların boşanma konusunda anlaşarak hareket etmeleri taraflar ve aile bireyleri açısından en sağlıklısıdır. Anlaşmalı boşanmanın şartları nelerdir? Evlilik birliğinin en az bir yıl sürmüş olması, tarafların mahkeme birlikte müracaat etmeleri veya diğer tarafın davayı kabul etmesi, hakimin tarafları bizzat dinleyerek tarafların özgür iradeleriyle boşanmak istediklerine kanaat getirmesi gerekmektedir. Tarafların birlikte anlaştıkları konuları boşanma protokolünde kaleme alarak birlikte imzalamaları ve bu protokolün mahkemeye sunulması da önemlidir. Ancak daha önce böyle bir protokol hazırlanmamış ise mahkemede tutanağa geçirebilir. Görüldüğü üzere boşanmaya karar vermiş olan çiftler evlilik birlikleri en az bir yıl sürmüş olması ve protokol maddelerinde anlaşmaları şartıyla anlaşmalı boşanabilirler. Anlaşmalı boşanma protokolü nasıl hazırlanır? Hazırlanacak olan boşanma protokolünde maddeler halinde anlaşma konuları yazılarak eşler tarafından birlikte imzalanır. Boşanma protokolünde özellikle yer alması gereken konular şunlardır. Velayet, varsa çocukların velayetinin kimde kalacağı. Nafaka, nafaka talebi ve miktarı, iştirak nafakası, yoksulluk nafakası. Mal paylaşımı, menkul ve gayrimenkullerin paylaşımı. Maddi manevi tazminat talepleri. Velayet, mal paylaşımı, tazminat ve nafaka konularının protokolün hazırlanışı sırasında detaylı olarak yazılması ve bu konuda uzman bir avukattan yardım alınması, ileride yaşanacak hak kayıplarını önlemek açısından çok daha önemlidir.